Ormanın sessizliğinde gözle görülmeyen bir hareketlilik vardır. Yerdeki minicik bir çatlağın içinde devasa bir imparatorluk hüküm sürer ve bu tanım doğada karınca krallığı olarak anılır. Karıncalar yaklaşık 100 milyon yıldır bu gezegenin en çalışkan canlıları arasında yer alıyor. Bir karınca kolonisi adeta kusursuz işleyen bir fabrika gibidir. Her bireyin bir görevi vardır. Kimisi işçidir, kimisi asker ve hepsi kraliçenin hizmetindedir. Bir karınca yuvası sadece bir delikten ibaret değildir. Altında kilometrelerce uzunlukta tüneller, odalar, yiyecek depoları ve hatta kreşler bulunur. Adeta bir şehir gibidir. Kraliçe karınca koloninin kalbidir. Onun görevi sadece yumurtlamak, günde binlerce yumurta bırakabilir. İşçi karıncalar bu yumurtalara bakar, besler ve büyütür. İşçi karıncalar yiyecek aramak için yuvadan çıkar. Buldukları her kırıntı, her böcek parçası büyük bir hazine gibidir. Kendi ağırlıklarının 50 katını taşıyabilmektedirler. Peki yönlerini nasıl bulurlar? Karıncalar izlerini feromon adı verilen kimyasallarla işaretler. Diğerleri bu kokuyu takip eder. Bir karınca yolunun oluşması işte bu kadar basittir ama bir o kadar da zekicedir. Tehlike anında asker karıncalar devreye girer. Düşmanı püskürtmek için organize olurlar. Savunmaları etkileyici, cesaretleri şaşırtıcıdır. Karıncalar sadece doğada değil, bilim dünyasında da büyük bir ilham kaynağı, işbirliği, dayanışma ve disiplinin mükemmel örneğidirler. Bu küçücük canlılar devasa bir toplumun parçası. Onların dünyası bizimkinden çok farklı ama bir o kadar da öğreticidir. Karınca krallığı bir doğa harikasıdır. Sessiz ama etkileyici, küçük bedenlerde saklı büyük bir güç ve hala keşfedilmeyi bekleyen onlarca sırlarla saklıdır. Kanalımızın desteğine ihtiyacı var. Bu tarz ve daha farklı içerikler için like atıp abone olmayı unutmayınız.